Bu arada video başındayken söyleyeyim, bu texture pack'i ben Discord sunucumda texture pack'ler kanalında paylaşacağım. O yüzden kesinlikle gelmeyi unutmayın. yirmi bin olmasına az kaldı, adam düştü. Arkadaşlar kızmayın, hani mousecam ekleyemiyorum son zamanlarda. Birazcık üşeniyorum evet. Ama şöyle diyeyim, yüz yirmi sekiz x'lik bir pack buldum. Hepimizin hoşuna gideceği bir tarzda. Zaten temayı anlıyorsunuz, mavi temalı. Altın elma mavi renginde. Bloklar da tam benim istediğim gibi. YouTube'a bakacak olursak hani default tarzı seviyorsunuz. Fakat arkadaşlar klan savaşı atıyorsanız böyle pack'ler daha uygun bence. Kılıçlar kısa kılıç. Gerçi klan savaşı diye bir şey kalmadı ama hatta Bedwars diye bir şey kalmadı. Her neyse, sarı niye oraya gidiyorsun ki? Bekle, ben item alacağım. Hatta direkt ortaya gidelim arkadaşlar, itemleri göstermek için. Normalde böyle bir şey yapmam, beni biliyorsunuz. Yukarı mı çıkacağım? Aa, kafam atladı deli. Düşmedim ki. Aa, dur dur. Tamam, sakin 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 lan. Şöyle yapalım. Kafana geldim abi, gittin sen. Benim merak ettiğim elmas set nasıl? Ender Pearl'e falan da bakacağız. Gelmişken hepsini toplayayım ben. Şimdi ne alabiliriz? Mesela elmas set alayım. Bir tane kılıç almayayım. Bence Ender Pearl alalım arkadaşlar. Ender Pearl'ü görün. Ender Pearl de mavi. Güzelmiş. Bu arada fazla bir takım kalmamış. Aha geliyor. Şöyle yapalım. Kafana geldim abi. Şöyle Ender Pearl attım. Tekrardan aldık ya seni. Bu arada çaktırmayın. Ender Pearl olmasa hiçbir şey yapamazdım. Eyvah eyvah. Ortaya topladı. Engel olmam gerekiyor. Kullanmasın onları. Galiba kullandı. Bari elmas set yapma ya. Yapmadın değil mi? Arkasına bakmıyor, arkasına bakmıyor. Arkaladım, arkaladım. Öl abi. Kestik, kestik abi buradan. Aa, adam direkt lobi çekti. Yukarı yüksel, yüksel, yüksel. Beni görmüyor galiba. Aa! Arkadaşlar bunu dedim mi hatırlamıyorum ama ben yeni kulaklık aldım. Bayağıdır almayı planlıyordum. Aa geldi. Nasıl yapalım? Şu yatağı bir kapatmayalım ya. Takıl o bloğu. İki sağ sol çak abi. Etkisini hissettir. <laughs> Oğlum yeşil de bana geldi. Nasıl yapacağız? Şu an sıkıştık o yatağa. Kırdın mı sen ya? Neyse, böyle şeyler yaşanabilir. Oğlum adam bana niye küfür ediyor? Abi şimdi şöyle taktiğimiz olacak. Önüne birkaç blok koydum abi. Yandan yumruklar yemeyeceksin. Çünkü kaçmaya karar verdin. Ölüm ölüm atacak bu ya. Tutundum tutundum. Gel bir daha karşıma. Oğlum erkek misin lan? Kaçıyorsun. Aslan parçası. Şöyle yapacağız. Takıldım bloğa, tamam mı? Yalnız bloğum kalmadı. Adam da kaçmayı tercih etti. Çok iyi. Bir temiz sağ sol yapmamız lazım sana. Tam kestim galiba. Aynen. Doğacağın yere hesaba katmamız lazım. Burada mı doğacaksın? Arkandayım, arkandayım. Bir saniye. Git. Tamam kestik. Aha gelmiş oğlum, arkamda saklanmış Gargamel. Oğlum yakalanmaç mı oynuyoruz? Adam kaçıp kaçıp duruyor. E oradan vuracağım mı yani bana? Yetişemezsin ki hızıma. Güzel bir hareket yapmam lazım da. Bir tane açı lazım bana ya. Hayır, set alma sakın. O taktiği ben yemeyeceğim, onu biliyorsun. Hala üsteliyorsun bunu. Arkana bak bakayım. Hileymiş abi adam ya. Al işte, belliydi abi böyle bir şey olacağı. Neyse lobi. Abi düzgün bir part çıkarıp gideceğim buradan. Zor bir şey değil arkadaşlar ya. Ama çok zorlandık niyeyse. Sen ne ara doğdun, daha yeni ölmedin mi? Bir şey diyeceğim, bu hile olabilir mi peki?
Evet, hileymiş abi. Hileymiş, şaka mı bu? Ben böyle bir şey görmedim ya. Adam ölmemiş herhalde. Direkt ışınlanmış gibi bir şey. Kaç tane hile var sayamadım şu an. Alamayacağım ki ben seni. Boşuna kürek sallıyoruz ikimiz de. Git. Abi düşmüyor ki çocuk ya. Ben daha ne yapabilirim ki? Tek yapabileceğim bir şey bu base'i terk etmek. Vaktim de dar zaten. Aa geliyor, mahvolduk. Çapraza gideyim ben, tamam mı? Adamı kesemeyeceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Arkamda mısın? Yatağımı kırdı. Uçacak abi değil mi oradan ya? Arkadaşlar videoyu çok ufak bir şekilde bölüyorum. Sponsorumuzun tanıtımını yapmak istiyorum. Bağlantı nokta net sayfasını açıklamaya bıraktım. Buradan arkadaşlar kendinize web hosting, sanal sunucu, oyun sunucusu, ayrıca de fiziksel sunucu kurabiliyorsunuz. Mesela oyun sunucusuna baktığımız zaman atıyorum Minecraft sunucuları, FiveM sunucuları, Rust sunucuları, istediğiniz her şeyi kurabiliyorsunuz. Ayrıca sponsorumuzun bize yaptığı bir güzellik var. Mesela herhangi bir V D S alacaksınız. Hemen kiralık kısmına bastım. Hemen sepetimizi görüntüleye basalım. Buraya arkadaşlar darknesse altmış dokuz yazacağız. Bu bizim indirim kodumuz. yüzde otuz indirim kazanacaksınız. O yüzden arkadaşlar bunu da kullanmayı unutmayın. Bu yüzden bağlantı nokta net'e teşekkür ederiz. Uzatmadan videomuza geçelim.